Arkadaşlar bugün hayatta kalma part beş çekiyoruz. Ee, e, hayatta kalma part dört birazcık gürültülü olmuştu şu yağmur sesinden. Biliyorsunuz yani, izleyenler biliyordur. Ee, bir de ben şimdilik e, part beşi yapacağım ama bu sefer gürültülü olmayacak çünkü sesi kıstım. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Bakın sesi kıstım. Yani az duyulacak. Daha iyi. Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştık. Evet. Ama part dörtteki gizemi gördünüz değil mi? Gizem. O neyse, boş ver. Evet, tavuklarımızı böyle koyduk. Şimdi başlayabiliriz.
Hı hı. Başlayalım.
Evet, o kadar yağmur.
Ama
Biraz açsak mı ya? Yok. Ben açmayacağım bu sefer sesi.
doğru. Bu burada.
Evet. Devam edelim. Odun mu kessek? Arkadaşlar başka bir yere taşınsam mı ya? Bu ne yani? Değil mi? Oo. Oo, oo. Creeper beni kovalıyor.
Diyecek diye anca yapacak.
Selamun aleyküm. Creeper. Hem bir de çok fakirim ya.
Evet, no.
Yatağım yok. Hı, oyunda yatağım yok ya. Yatağım yok.
Hayır, oyunda.
Aha, oyunda oyunda. Oyunda fakiriz değil.
Hadi gel gel.
Önceki videoda biraz şey oldu.
Daha gelme gelme.
<laughs> Biliyorsunuzdur belki. Hı hı.
Dur anne, şey tost yapıyor, koy buraya.
Evet. Ee, biz biraz evet, sandığı açalım.
Tost diye uğraşıyor. Yesin anne. Yesin. Ha tamam yesin.
Hı, şunun yerini değiştireyim ya.
Sen uğraşıyorsun, şey yapıyor, başka tabakta yok. Dur başka bir değişik koyalım.
Şu gözlüklü şeyi şuraya koysam olmaz mı ya? Şu gözlüklü şeyi. Ah tamam. Şöyle daha güzel. Hatta envanterimi alayım. Tamam arkadaşlar, bu envanterde kalacak. Ya da neyse ya, envantere koyayım. Tamam.
Kestim ben.
Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Evimi geliştireceğim. Yani demek istediğim şey arayacağım. Arayacağım derken. Ya şu creeper'lar var ya. Neyse ben bir gelişip geleceğim. Evet, devam edebiliriz. Şu yağmur ne zaman dinecek ya, değil mi?
Orada Buradayım. Herkes gitti, ben buradayım. Abim buradaydı. Abim oynuyordu ve o gitti. Ne yaptım? Bana mı geliyor? Ne yapacağım ki? E, ben burada sabah olmasını bekleyeceğim. Ay sabah değil, yağmur dinmesin. Bir saat sonra geçecek. Azıcık uzun sürecek. Aa, yağmur dinmiş ha. Ne güzel ya. Bak gün doğumu. Çıkmak da istiyorum ha. İşimi bitirirler ha. Keko. Eyvah. Ay creeper creeper. Ya. La, la, neredeyim? Tarif G L'de açıldı. Ya, ya, T N T. T N T. Cü cü cü. E, ay pardon. Evet. E, burada kaydık en son.
Dedem, e, dedem çakmağını sigara şeyi almış. Sigara, ay dedem çakmağını e, ejderha resmi koymuş. Yani almış.
Ha, tamam. Tamam.
Ya, bilmiyorum.
Hmm, neyse boş ver. E, şimdi şöyle yapacağım.
Evimi mi büyütüyor?
Yo. Kum topluyorum. Aa doğru.
Evimizi de büyütledim ha.
Bizde kum vardı. E, ben ne kadar unutkanım be. Kum vardı ya bizim evde. Ben git git. Bakacağım ben bir şey. Sağ ol.
Sandık da vardı.
Yumurtlayın siz. Tamam. Boş ver. Tamam şimdi. La. Ne oluyor? Tıkla. Heh. Ne? Şimdi ben e, ne alacağım? Ay.
Tabağı çaldım.
Ya. Ne? Ya hayır, bir tane creeper öldürmem lazım.
Ne diyeceğim?
T N T yapmak için.
Ne gerek var?
He. Boş ver. Ne, ne yapacağım ben de bilmiyorum. Lazım olur. Belki madende. Ha koy koy koy. Koyunca bak elimdeki domuz etini görüyorsun değil.
Çabuk koy. Çabuk.
Ne?
Koyunu ilk önce koyunu.
Hop aldım.
Eşek. Nerede ya? Hayır. Eşek. Al koyun alıyorum. Tamam, yünü de aldım.
Hmm, kaplumbağa.
Şimdi Creeper aramam lazım. Ne yapayım ben? Kaplumbağayı. Oraya gitmeyeceğim çünkü orada gördünüz mü, burada domuz yeni spawnlandı. İsterseniz bu domuz, bak şu, ben şuradayken domuz yeni spawnlandı.
İstersen video, yani isterseniz videoyu başlayalım.
Sen gördün mü? <laughs> Gördün mü sen? <laughs> Gördün mü?
<laughs>
Ya.
Dedemizle konuştuk da.
Evet geldik. Dedem çağırdı da neyse boş ver. Ee, tamam. Evet, azıcık konuşalım abimle. Ee, e, o
Ağzımızda mükemmel bir tost var.
dozum. Aa, aa, köpek.
Tost böyle peynirli tost mudur?
Köpek. Sen kimsin ha? Sen benim kemiğimi vermedin mi? Tamam. Ay ay.
Ağzını.
Abi pardon. Pardon. Ay unuttum abi.
Et ver ona, et.
E, ya.
Ee.
Neyse en azından yakında doğdu. He.
Alo.
Ben yün yapmayı düşünüyorum.
Ben ne kadar da yakına evim yapmışım ya.
Evet çok.
İyi ki yapmışım ama.
Hı hı. Hı, ben de.
En sonuncusu şu domuzun yanından geçti.
Ah, bu domuzu nasıl doğduğunu biliyorsunuz. Ya hayır. Yatağımız hangi renk olsun? Mor mu, kırmızı mı yoksa sarı mı?
Hmm, tabii kırmızı.
Tamam kırmızı. O zaman
Herkes kırmızıyı sever belki. Yani yani yatağın kırmızı. Heh.
yeni tarif kilidi açıldı. Tamam. Şimdi
Evet, eşyaları bulma sırası.
şunları azıcık atayım.
Köpek. Bak şu eti verseydin ya.
Şuraya.
Şu koyun etini ver.
Tamam. Ee, bu fidanları dikeriz. Tamam. Bunları dikeyim. Ay, yağmur başladı. Tamam. Ee, anda tam zamanı yağmurun. Aferin sana yağmur. Şimdi açıl.
Neden ki? Eşyalarını buldun mu?
Evet. Ee, azıcık bekleyeceğiz burada.
Sen de eşyalarını buldun mu?
Canavarlar doğduğun ne
Eşyalarını buldun mu? Eşyalarını doğru doğru doğru.
öldüğüm öldüğümde zaten envanteri kuruyorum. Da e, hemen ben creeper'ların doğmasını bekliyorum.
Bu kaplumbağa çizimini
Azıcık T N T yapmak için. Bayağı uzun sürdü. Kim yumurtladı? Alkış, biri yumurtladı. Tamam şimdi beş tane yumurtamız var. Abi ben yumurtaları harcıyorum he.
Hı. Şu tavuğu ne zaman pişireceğim?
Atıyorum. Hangi tam? Çiu.
Hani de, Mahmut ölmüştü ya.
Çiu. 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 Hadi atıyorum. Çiu.
Puh!
Çok üzüldüm. Şimdi şunlar gereksiz, bu da gereksiz, bu da gereksiz. Ay bunlar gerekli. Yünler çok gerekli. Yani şu an bizim için. Hmm, bunu atmayayım. Bunu atacağım. Hmm, ve bu kalsın. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. E, şunu şuraya koy. Bunu bunu buraya koy. Tamam. Bu buraya gelsin. Şu şuraya gelsin. Şu şuraya gelsin. Ee, ben bekleyeyim. Evet. Tam zamanı. Yes. Evet. Sonunda. Yaşasın. Yaşasın. Artık e, şu yağmur dinsin artık. Bekleyin. Evet. Sonunda. Bekleyin. Oh. Ferahladım. Da ikinci yüz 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 yüz. Yüz çıkacağım. <coughs> Tamam. Şimdi hemen bir şeye bakacağım. Hatta azıcık odun kıracağım. Anam ödüm patladı. Bunu da döveceğim. Al bunu. Al. Ha.
Vah, gördüm. Ben geliyorum. İşte ben geliyorum. Yani koyun ne dedim. Çünkü koyun buluyorum. Koyun buluyorum. Ama karşımda inek var. Muzlu inek sandım. Niye muzlu inek? Ama ben koyun bulacağım. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Ağaç ev yapmak istiyorum. Evet ne güzel ağaç ev. Hmm, şimdi nereye yapsam ona düşüneceğim. Tam şu ağaca yapsam iyi olacak gibi. Hatta evin yakınına yapayım. Vaa. Acaba nereye? Tam burası yakın. Çok güzel olur ha bu ev. Hemen bir başlayalım. Evet, bayağı bir yaptım değil mi? Nasıl planlayacağımı ben size sonra söylerim. Ee, şunu da şöyle kıracağım. Bakın şimdi burası üst kat olacak. Ee, hmm, azıcık kötü olacak ama yani, yani kötü gözüküyor azıcık böyle şu anda. Şu an ilki kötü olabilir ama sonrası güzel olacak bence. Abimden habersiz agaç ev yapacağım. Bagaç ev yapacağım. Abim şu an hiç bilmiyor. Bagaç ev yapacağım. Şaka yaptım. Ağaç ev yapacağım. Bagaç ev yapmayayım. Tamam. Ben şöyle kırayım. Şöyle kıracağım. Şunu da kıracağım. Bunu da kıracağım. Şuradakileri de şöyle yapraklara kır. Tamam, şuraya da koyacağım. Tamam, çok güzel oldu. Ev neredeyse bitmek üzere. Şaka yaptım. Daha odun toplamam lazım. Yeah. Ee, odun toplayacağım daha. Dedim. Daha bayağı aha, on beş dakika olmak üzere. Daha bir dakikamız var. Ve bir dakika olduğunda videoyu kapatacağım. Ve